Bırak sen, hallederim ben.
Olmaz öyle şey, ben hallederim.
Ya gerek yok.
Ya olur mu? Bakın ben sizin şoförünüzüm sonuçta değil mi? Teo olsaydı o taşıyacaktı. Ben rahat edemem öyle. Benim taşımam lazım.
Sen gerçekten yardım almayı bilmiyorsun.
Ya ama ben sizin şoförünüzüm. Siz bana değil, ben size yardım... Oh! Eviniz ne kadar güzelmiş. Kocaman.
Bazen kendimi bulamadığım zamanlar oluyor. Haklısın.
Evet. İlk günümüzü de hayırlısıyla bitirdik.
Kaldı yirmi dokuz gün.
O zaman ben arabayı alıp gidiyorum.
Evet evet. Araba sende kalacak.
Tamam o zaman. İyi geceler.
İyi geceler.
Ne güzel yerlermiş buralar ya. Biraz ürkütücü ama güzel. Allah! Ne oluyor be? Ne oluyor? Çalış!
Ne oldu buna be? Neredeyim ya? Öf, az daha göle düşüyormuşum ha. Allah korudu vallahi. Ha, Teo. Hadi Teo, hadi. Aç. Barış Bey.
Aslı?
Barış Bey. İyi geceler, rahatsız ediyorum. Ben Teo'yu aradım ama telefonu kapalıydı.
Bir şey mi oldu?
Şey, ya ben yolda öyle ilerliyordum. Araba bir anda tık dedi gitti. Ben çalıştıramıyorum bunu.
Tamam, konum at, geliyorum ben.
Hemen atıyorum.
Hani sen çok iyi anlıyordun arabalardan? Aslı?
Pardon ya. Ben arabayı görünce şaşırdım biraz. Siz klasik arabalara düşkün müsünüz?
Evet. Neden?
Çiçeğe çarpan araba da bundan.
Biliyorum. Verdiğin dosyada yazıyor.
Klasik arabası olan çok az insan var. Hem kulübünüz de varmış. Orada herkes birbirini tanıyordur.
İstersen önce bozduğun arabama bakalım. Sonra diğerini konuşuruz. Ne dersin?
Haklısınız tabii. Tabii çok çok özür dilerim. Şey tamam, ben şimdi hemen şuraya bir bakmıştım. Ay!
Ne yaptın? Tamam, sakin. Bakacağım.
E yakmışsın bütün parmaklarını. Sen sıcak motoru niye tutuyorsun ki?
Ne bileyim ben, kaza gelince aklıma benim aklım uçtu.
Ne yapacağım ben seninle böyle?
Bir yaz gecesi otururken bahçede ateş böceklerini seyredaldım. Dolunay gökte yakamoz vurmuş dibe, ateş böceklerini seyredaldım.
Görüyor musun?
Neyi?
Ateş böceklerini.
Bir yaz gecesi otururken bahçede ateş böceklerini seyredaldım. Hanım eli kokusu karışmış yasemine, ateş böceklerini seyredaldım bu gece. Kendime benzettim yanışlarını, yönsüz yolsuz kanat çırpışlarını. Eğilmeden güneşe özgür kalışlarını, bir mevsimlik hayat buluşlarını. Kendime benzettim yanışlarını, yönsüz yolsuz kanat çırpışlarını. Eğilmeden güneşe özgür kalışlarını.
Kadınların çoğu ruh eşi diye bir şeye inanırlar. Bu hayatta sadece onlar için yaratılmış, onları arayan bir eşleri olduğunu hayal ederler. Ruh eşleri rastlaştıkları anda kalplerinde bir kıpırtı olurmuş. İlk görüşte aşk buna denirmiş. Oysa bunlar erkeklere çocukça ve saçma gelir. Ve ben de o erkeklerden biriyim. Daha doğrusu öyleydim.
Evet. Yumruk yap bakayım. Tamam mı? Sıkıyor mu?
Ha, yok sıkmıyor.
Şimdi elini başının üstüne kaldır. Daire çiz. Hı hı. Aslı biraz geniş al.
Barış Bey siz benimle alay mı ediyorsunuz?
Korkunu dağıtıyorum. Telaşlanmana gerek yok. İlkokulda beş sene Kızılay koluydum.
Niye korkayım canım? Korkmuyorum ben.
E, elin titriyor.
Titremiyor. Titremiyor bu yanığa refleks.
Güzel savunma. Ben seni keşke avukat olarak alsaydım.
Hı? Kapı çalıyor.
Eyvah. Basıldık.
Nişanlınız mı Barış Bey? Ben, ben açıklayabilirim. Derim ki elimi yaktım, sarıyordu derim.
Şaka yaptım Aslı. Hem ayrıca zaten pansuman yapmak suç kapsamında değil. Korkma o kadar. Gel Teo.
Ne haber patron? Ya dijital sistem takılmış sadece. Attım reseti, tuttum kulağından getirdim, sıkıntı yok.
Teo sen nereden çıktın ya?
E patron aradı, küstürmüşsün yine arabayı.
Ben de aradım seni ama ulaşamadım.
E ya patron arayınca işin rengi değişir. Hayda, senin elinde ne oldu ya?
<laughs> Sorma. Sıcak motor tuttum da.
E aşk olsun sana ya. Kaç yıllık şoförün yapacağı hata mı bu? Neredeydi aklın?
Ay, bir an aklım gitmiş.
Allah Allah. Araba iyi ama merak etme, sıkıntı yok.
Sağ ol Teo, vallahi Hızır gibi yetiştin ya.
Ee Aslı Hanım, biz hep böyle Teo'yu mu çağıracağız?
Hı?
Teo'yu.
Ateşböceği bana hiç bakma, ben o topa giremem. Adam patron ya.
Yok Barış Bey, olur mu öyle şey? Ben şimdi onun dilinden anlamıyorum ama çözeceğim, merak etmeyin.
İyi geç oldu, Teo bıraksın seni.
Yok canım gerek yok, ben giderim kendim.
Gidemiyorsun ki, yolda kalıyorsun.
İyi geceler.
Adamcağız şoförünü şoförle yolluyor ya. Aslı sen niye öğrenemedin bu arabayı? Üf, yakışıyor mu kızım sana ya?
Yalnız patron kız bozuldu ha.
Sen de şoförlüğünü öve öve bitiremedin ama hiçbir şey görmedik.
Ya kız vallahi iyi şoför ya. Gerçi şimdi arka koltukta Barış Buka var. Yani anlıyor musun hani karizmatik, başa tamam tamam sakin ol tamam peki tamam.
Hadi Teo, hadi Teo, hadi Teo.
Ama yani insanda bir çarpıntı olur anlıyor musun?
Hı hı, anladım anladım.
Bir el ayağı birbirine dolaşır.
Tabii tabii tabii.
Anlatabildim değil mi olayı yani?
Tabii.
Yanlış mıyım?
Doğrusun doğru.
Değil mi? Anlayışlı, sevecen, romantik.
İyi geceler Teo.
İyi geceler patron. Vallahi ateşböceği Emir Büyüker'den seni ben bırakacağım eve.
Yanıma otur o zaman Teo. Ben kullanacağım. Çok sinirliyim.
Tamam sakin ol.
Kızım, kızım. İyi akşamlar.
Hoş geldiniz kızım.
Selam Gül.
Selam.
Aa, siz <laughs> defter, kalem falan Temmuz'da ödev mi yapıyorsunuz?
Hayır, sana sürpriz hazırlıyoruz ateşböceği.
Aa, neymiş o?
Söylersek sürpriz olur mu akıllım?
Ay sen de halası şimdi yani.
Çok mutlu olacağım bir sürpriz, hiç merak etme.
Düşün ki beni bile mutlu etti. Hatta senin eve geç gelişini konuşmayacak derecede yani.
Ateşböceği, eline ne oldu?
Aslı! Aa, ne oldu eline?
Bana bak, biri bir şey mi yaptı kız, doğru söyle.
Yok abi ya.
Pasta çivi mi battı yoksa? E tabii tüm mahalleyi yıkıyorlar.
Uncu Cemal'in köpeği mi?
Terzi Hamdi'nin kedisi mi yoksa?
Bana bak, kırtasiyeci Osman'ın oğlu mu ısırdı? Hiç bakmayın vallahi, çocuk ısırıyor.
Doğru.
Yok ya. Yok, ofiste küçük bir kaza oldu.
Ofiste ne kazası kızım?
Ofis kazası Neşe teyzeciğim. Böyle fotokopi makinesinin oraya böyle elini koyunca tabii o da böyle şak diye kapanınca.
Ay kızım acıdı mı?
Acımıyor, acımıyor. Hiçbir şeyi yok vallahi.
Ay ben kime soruyorum, kim cevaplıyor ya?
Çabuk anlat bak çatlayacağım meraktan sus. Tamam sus kızım. Annemler duyacak. Üf, anlat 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 anlat. Ne oldu?
Ya Gül. Çok acayip bir akşamdı. Önce araba bozuldu. Sonra mucizevi bir şey oldu. Sonra da evde...
Dur! Sar, sar başa sar, çabuk sar. Ne dedin sen? Mucize mi dedin?
Ne mucizesi? Bir anda belirdiler. Birden etrafımızı bir sürü ateşböceği sardı. Adım ateşböceği ama ilk kez gördüm ben onları. Sanki bizi selamlamaya gelmişlerdi. Masal gibiydi.
Kadınlar masalları sever. Büyülü karşılaşmaları, mucizevi işaretleri, mutlu sonları düşlerler. Gel gör ki biz erkekler masallara inanmayız. Tıpkı ruh eşlerine falan inanmadığımız gibi. Kaderin bu ruh eşlerini karşılaştırmak için her yolu denediğine, mucizelere, işaretlere, hiçbirine inanmayız. Ta ki gün gelip onları yaşayana kadar.
Tamam. Başını bir kaldırdın. Barış Bey. Ah, o, o sana bakıyor. Nasıl bakıyor?
Nasıl bakacak Gül? Nişanlı bir adamın bakmayacağı gibi bakıyor.
Aşık gibi mi?
Çapkın gibi Gül, çapkın gibi. Bak ne diyeceğim. Hani diyorum, şimdi bu adam özel şoför derken diyorum. Bizim anladığımız gibi bir özel şoförden bahsetmiyor muydu diyorum.
Saçma sapan konuşma be. Üf, yok artık daha neler.
E niye öyle bakıyordu o zaman?
Yani şimdi ben yine Aşık gibi mi diyeceğim? Sen yine bana kızacaksın. O yüzden ben hiç ı-ı, söylemiyorum.
Gülüm, bu kadar yakışıklı, başarılı, zengin, üstelik nişanlı bir adamın benim gibi bir özel şoföre aşık olması mı yoksa benimle ceviz kırmayı düşünmesi mi daha mantıklı?
Haklısın. Yani öyle bakıldığı zaman doğru. Ama ya mantıklı bakmasak, masallara inansak.
Ver şunu. Masallara inanmak galiba bizi birazcık şaşırtıyor. Yani düşünsene, kızlar gidip kurbağayı öpüp prens yapıyor. Sonra o kurbağanın canı bir gün eninde sonunda sinek çekiyor. Masallar bir kızın sevgilisidir. Ama mantık onun dostudur.
Hoş geldin Agatha Christie. Eh seni ya.
Ah be Gül. Keşke ben de senin gibi masallara inanabilsem.